Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir yemek videosuyla karşınızdayım. Yemek kanalımızı kuralı bir ay oldu. Bir ayda 450 aboneye ulaşabildik. Aslında bu bizim için çok yavaş bir hareket. Yemek kanalımıza desteklerinizi, aboneliklerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Siz yemek kanalımızı yukarılara taşıdığınız sürece biz de kaliteli yemek içerikleri püf noktalarıyla birlikte çekmeye devam edeceğiz. Bugün daha önce söz verdiğim tulumba tatlısını yapacağız. Benim verdiğim tarif kesinlikle net bir tariftir. İnternet üzerinde yüzlerce tarif bulabilirsiniz. Bugün vereceğimiz tarif 600 gram un üzerinden olacak. Burada kullanacağımız un da çok önemli. Baklavalık, böreklik unlar var. O unlardan bu tatlıyı yapmanızı tavsiye ediyorum. Bazı unlarda verdiğimiz tariflerdeki ölçüler, yumurta ölçüsü ve su ölçüsü tutmayabilir. Hamurun pişirme esnasında diyelim ki ölçülere göre su koydunuz, un koydunuz ama katı bir hamur elde ettiniz. Burada panik yapmanıza gerek yok. Durumu nasıl kurtaracağız?
Bu hamur biraz cıvık oldu galiba.
Biraz un kat, un.
6 bardak koyduğumuz tencereye 1 bardak daha kaynamış su ilave ederek hamurunuzu daha kıvamlı bir hale getirebilirsiniz. Hamur bittikten sonra miksere yerleştirdiniz. Mikserde de diyelim ki sorun yaşadınız. Hamur çok katı oldu. Burada da yumurta ekleyebilirsiniz. Örneğin 1 bardak una 1 yumurta vermiştik ve toplamda 6 yumurtamız vardı. 600 gramlık unda 10 yumurtada kullanabilirsiniz. Hatta 12 yumurtada kullanabilirsiniz. Daha önce çok yaptığım için. Çünkü bazı unlarda iş değişebiliyor. Ölçüler tutmayabiliyor. Şimdi bizim tatlımıza gelelim. 600 gram undan yapacağız. Yani 6 bardak un kullanacağız. 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı da irmik kullanacağız. Su biraz daha fazla isteyecektir baştan söylediğim gibi. Yani 6 bardak su yerine 8 bardak su ilave edilebilir. Çünkü nişasta ve irmik de baya bir su çekmiş oluyor bu durumda. Hamur işlerinde özellikle unun elenmesi çok önemli. Unumuzu eliyoruz. Kaynamakta olan suyumuza 1 yemek kaşığı tereyağı veya margarin, sıvı yağ da olabilir. Burada yağ seçimi size kalmış tamamen. 1 kaşık yağ koyduktan sonra 1 yemek kaşığı toz şeker suyuna ekleyebilirsiniz ya da hamur esnasında yapmış olduğunuz şerbetten şöyle bir kepçe dolusu hamura eklemenizde fayda var.
Bu da bizim tatlının rengine yansıyor. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. 1 çay kaşığı yemeklik tuz ekliyoruz. Unumuzu tencereye döktükten sonra 20 dakika bu su içerisinde unumuzu iyice pişiriyoruz. Burada az önce de söylediğim gibi hamurda şöyle kıvam çok sert olursa biraz su eklemenizde fayda var. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır kesinlikle. 20 dakika pişirdikten sonra nişastamızı irmiğimizle ekliyoruz. Bir 15 dakikada irmik ve nişasta ile birlikte hamurumuzu iyice pişiriyoruz. İrmik ve nişastayı hamur yoğurma esnasında da koyabilirsiniz ama benim tavsiyem bir 15 dakikada nişasta ve irmiği hamurla birlikte pişirmek. Bu durumda tatlınız daha lezzetli bir hale gelecektir. Hamuru pişirdikten sonra bir mermer tezgaha ve büyük bir kaba, geniş bir kaba tepsiye dökerek iyice soğumasını sağlıyoruz. İyice şöyle lime lime yapabilirsiniz daha rahat soğuyabilmesi için. Yani eli yakmaması lazım hamur, çünkü içerisine yumurta attığınız zaman o yumurtaları o sıcaklıktan dolayı pişecektir ve tatlımız olmayacaktır. İyice soğuması gerekiyor. Şerbet için 7 su bardağı su, 1 kilo şekerle birlikte 20-25 dakika hatta yarım saat kaynatarak koyu bir şerbet elde etmelisiniz. Koyu olup olmadığını anlamak için şöyle kepçeyle döktüğünüz zaman ince ip şeklinde değil de kalın bir boru şeklinde kepçeden akması gerekiyor. Tulumba tatlısının şerbetinin koyu kıvamda olması lazım. Şerbetin kaynama süresi bittikten sonra yarım limon içerisine sıkarak bir 5 dakikada limonla birlikte kaynatıyoruz ve şerbetimizi iyice soğutuyoruz. Yani mutlaka buz gibi olması lazım. Hatta dolaba da koyabilirsiniz. Bir gün önceden şerbetinizi yapıp balkonda da tutabilirsiniz. Diyelim ki şerbet yaptınız, çok acil tatlı yapmanız gerekiyor. Bir tencere içerisine su alarak suyun içerisine şerbeti oturtarak o şekilde de şerbetinizi acil bir şekilde soğutmanız mümkün. Ve tulumba tatlısının en sevmediğim olaylarından birisi elle yoğurma işi. O elle yoğurma işi insanı bu tatlıdan soğutuyor. Bir kere yaptığınız zaman bir daha hayatta tövbe ediyorsunuz. Ben bu tatlıyı yapmam diyorsunuz. O zaman da böyle bir mutfak robotu, mikser imdadınıza yetiyor. Benim imdadıma yetişti. Bunu kanal açtıktan sonra sipariş etme gereği duydum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu mikserin linkini videonun açıklama kısmında olacaktır. Oradan sizlerin de satın almasını tavsiye ediyorum. Çünkü büyük bir rahatlık. Sizin bir saatte oluşturacağınız hamuru 15 dakika içerisinde temiz bir şekilde, hijyen bir şekilde el değmeden hazırlıyor. Hamurumuz iyice soğuduktan sonra miksere alıyoruz. Miksere alırken de hamuru ikiye bölmemiz gerekiyor. 600 gram un kullandık. 1 bardak nişasta kullandık. 1 bardak da irmik kullandık. Bu hamuru bir seferde miksere koymuyoruz kesinlikle. Hem makineye bozacaktır hem de hamurunuz iyi olmayacaktır. Hamuru ortadan ikiye bölüyoruz. İki seferde yapıyoruz. Hamurun yarısını mikserin teknesine koyduktan sonra mikserin kapağı üzerinde malzeme eklemek için bir pencere var. O pencereden teker teker yumurtalarınızı kırabilirsiniz. İlk etapta yumurtanın birisini kırıyoruz. Hamuru koyup yumurtayı kırdıktan sonra soğuk şerbetten yarım çay bardağı da şerbet hamura ekliyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Robotla yoğurma yaparken bir şeye de dikkat ediyoruz. Robotumuzun 1'den 6'ya kadar hız kademesi var. Önce birinci kademeden başlatıyoruz.
Daha sonra hamur yumuşadıkça 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar hızını artırmanız gerekiyor. Birinci hamurumuzu yoğurup kıvamına baktıktan sonra başka bir kaba alıyoruz. Diğer hamurumuzu aynı o şekilde bir yumurta, yarım bardak şerbet ile birlikte yoğuruyoruz. Yoğurma esnasında irmik ve nişastayı da göz önüne alarak bir yumurta da onlar için ekledim. Her yarı için 4 yumurta kullandım. Yani toplamda 8 yumurta. Burada siz 10 yumurta da kullanabilirsiniz. Yumurta kattıkça, karıştırdıkça zaten o yumurta hamurla özleşiyor ve kesinlikle tatlınızda yumurta kokusu olmuyor. İkinci hamurumuzu yoğurduktan sonra geniş bir tava ve tepsiye 2 kilo sıvı yağ koyuyoruz. Hafiften altını ısıtıyoruz. Böyle ılık hale gelecek şekilde bırakıyoruz, kapatıyoruz. Hamuru tekneden aldıktan sonra bez bir krema torbasına koyuyoruz. Torbamızı rahat bir şekilde doldurabilmek için bir kap içerisine koymanızı öneriyorum. Daha sonra tulumbalarımızı kesiyoruz ve ocağımızın altını açıp kızartmaya başlıyoruz. Ve ocağın altını yaktıktan sonra kesinlikle tatlılarımızı bir kepçeyle karıştırmıyoruz. Şöyle kenarını hafif sallayarak tatlıların pembeleşmesini sağlıyoruz. Hafiften pembeleşmeye başladıktan sonra kepçeyle karıştırarak tatlılarımızın aynı renkte kızarmasını sağlıyoruz ve tatlılarımız kızardıktan sonra iyice yağını kepçede süzdürdükten sonra şerbet içerisine atıyoruz. Şerbet içerisine de fazla bekletmeye gerek yok. 10 dakika bekledikten sonra şerbet içerisine başka bir kaba almanızı tavsiye ediyorum. Kızartmanın ikinci aşaması da çok önemli. Yağımızın altını kapatmışız zaten. Yağımız en az yarım saat soğuması lazım. Parmağınızı batırdığınız zaman parmağınızın yanmaması lazım. Soğuduktan sonra diğer partilerde içerisine sıkarak bu şekilde tatlınızı güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Ve hamurun fazla olduğu için sonlara doğru bir de halka tatlısı yapmaya karar verdim. Bunlardan bir kısmını şerbete atmadım. Biraz şekiller tutmasa da fena da olmadı aslında. Çünkü 20-25 senedir neredeyse bu tatlıyı yapmıyorum. İnsanın eli bir şekilde köreliyor diyebilirim. Tatlının son torbasını şerbete koymadım. Bu şekilde de ayırmanızı tavsiye ediyorum. Yani çok fazlaca tatlı yaptığınız zaman bir tepsisini şerbete koymadan kenarda tutabilirsiniz. Bunlarda değişik spesiyel tatlılar yapabilirsiniz. Örneğin pekmez dökerek veya reçel dökerek veya bir çikolataya şöyle batırarak da değişik bir tatlı elde edebilirsiniz. Bu da benden size bir öneri. Tulumba tatlısında en çok istediğimiz şey kıtır olması, çıtır olması.
Afiyet olsun diyorum. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı destekleyip videolarımızı paylaşabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, sağlıklı, bol, bereketli günlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın.